Bu oda arkadaşın kim böyle? Pembiş pembiş.
Ne bileyim kokoşun biri işte herhalde. Ses var mı abinden?
Kapalı. Kusa gitti o bence. Şule arıyor. Efendim Şule abla. Tamam ağlama. Tamam. Haber vereceğim ben sana. Tamam ablacığım. Tamam.
Bir ateş mağduru daha.
Ne alaka?
Abin Yıldız meselesinden dolayı kayıp kaç gündür. Bilmiyor muyum sanki ben?
Ateş ne yapsın? Ailesini birleştirmeye çalışıyor.
Hı, birleştirsin.
O ne demek ya? Şş, sana diyorum. O ne demek Aslı?
Ateş burnunun ucunu bile göremeyen biri. Oraya koşturuyor, burası yıkılıyor, buraya koşturuyor, orası yıkılıyor.
Babası be. Ne yapsın çocuk?
Azıcık aklı varsa babasının ne mal olduğunu görsün.
Babasının ne mal olduğunu herkes biliyor da çocuk ne yapsın? Sokağa mı atsın?
Ateş, bak bu anlatacaklarım.
Ateş. Ne haber oğlum? Annen yemeğe çağırdı da.
Yemeğe mi çağırdın? Hadi canım.
Ha.
Sadece seni.
Evet.
E oluyor o zaman bu iş.
Ne haber Aslı? Ne oldu ya? Neyiniz var sizin?
İyiyiz baba, bir şey yok. Annem başka bir şey söyledi mi?
Yok sadece gel dedi de gerçekten hani. Bir sıkıntın var.
Allah Allah. Baba bir şey yok.
İyi peki öyle olsun. Ben geçiyorum içeri. Sen geliyor musun?
Ben bir...
Hadi git sen.
İyi tamam o zaman. Tamam. Bir şey diyeceğim. Şu an çok heyecanlıyım ha.
Söyleyemedim. Öyle gidiyorlardı eve baba oğul. Arkalarından baktım. Diyemedim.
Ne diyorsun Aslı? Doğru düzgün anlat şu meseleyi.
Ateş'in babası annesini aldatıyor.
Ne? Sen nereden biliyorsun?
Gördüm.
Nerede? Kimle?
Gözde'yle.
Anne.
Kızım?
Ağlıyor musun sen?
Yok ya, ne ağlaması? Soğandan herhalde gözüm yandı.
Gece gece ne sigara böreği ya?
Ya işte aklıma öyle geldi, yapayım dedim. Ne oldu sen ne istedin? Bir şey mi isteyecektin?
E bunda soğan ne arasın ya? Örümcek.
Hı. Ne diyeceğim şimdi ben bu kıza?
Kelebek hadi aç ya. Örümcek var.
Ay nerede? Ben de elleyemem ki.
Odada. Ya üzerine kase kapattım. Babam da yok zaten. Kelebeği aradım, o da açmadı.
Kelebeği mi?
Ha.
Niye?
O olsa hallederdi.
Her şeyi mi halleder bu kelebek?
Onun olayı o.
Sen sevdin bu çocuğu.
Helal, helal. Yavaş be kızım. Allah Allah.
Anne ölüyordum ya.
Büyük geçmiş olsun. Abartma Allah aşkına. Niye kelebek diyordun?
Gelmedi herhalde. Aslı'yı götürüyordu İzmir'e. Anne ya. Ben bu akşam seninle kalsam olur mu? Beraber yatsak. Örümcek var falan.
Yat koca kazık yat. Gel bakayım buraya. Ay kuzum benim.
Kelebek gelince bir şekilde halleder.
Bu böyle olmaz. Anlatacaksın.
Kolay mı? Koca aile, herkes üstüme gelecek.
Gelsinler, ne olacak?
Ya inanmazlarsa bana, uyduruyor derlerse?
Ateş bilmez mi seni?
Sana aynısı olduğunda ne yapmıştın? Suya söyledin mi Cenk'i?
Aynı mevzu mu Aslı? Aile bu aile. Herkesin hayatı buna bağlı.
Biliyorum. Ateş beni affetmeyecek. Bu kadar zaman sustuğum için beni affetmeyecek.
Anlayacak. Kolay olmadığını merak etme.
Ya görüşmek istemezse bir daha benimle?
Kendi kaybeder Aslı. Bodrum'a gidiyoruz, bu işi çözüyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.